Görüyor musun? Baş oraya mı koydun parayı? Bak bir.
Git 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 anne git.
Ama elim nasıl parçalıyor kız.
Elinde zıkkım olsun gücün de git.
Ne oldu da?
Senden bir yere gidersem Allah benim canımı atsın.
Niye?
İşte. Ne gitti?
Bak hala şu kadına azıcık yardım etseniz.
Ne?
Şu kadına azıcık yardım etseniz.
Ne yazmış şuna?
He.
Amına çıkma çalışsın. Herkes çalışıyor.
<laughs> Anne neyse ya bir dolarını verin mi gidelim anne, ayıp olur.
Öyle mi? Git öyle.
Ama yelizi kaçayı ver anam.
Ay varsa sen kendini ver.
Anası ama onun anası annem.
Varsa anası.
Yazık konuşamıyor kadın, hiç konuşamıyor.
Topal, topal.
Beni vallahi ağzına vuracağım.
Topal, topal.
Kulağı durmuyor.
Varsa sokarım.
Gel gel işte gel. Ebe.
Ben veremem hadi.
Ebe gel, ebe gel. Gel.
Olmaz.
Gel ebe. Ebe gel.
Nereye kaçıyorsun?
Eşeği sikini almış. Git hadi, git hadi buraya. Buraya sen bir şey sik yok bende hadi. Beni oraya değil, döner, seni Allah canını alırım benim. Benden oynamasın, canım, canım sıkıldı gene, canım şuraya gel.
Gel o ebe. Gel otur. O sinirlenme anam, sinirlenme.
Vallahi kafasına
Bak hala para istiyor. <laughs> Kafasına vurdu.
bok istemiş. Ondan iyi bellemiş, gitti bak.
Bak hala el uzatıyor, bak hala.
Git hemen. Gider gelmem döner, senden bir yere gidiyorum. Git hemen, siktir gitsin. Canı attım, yeni utanmıyor ondan. Ha bok aldım.
Çantana bu kadar. Şöyle de vuracak.
Senin amın eşya siktirim öyle geç, anlasına çocuk değerli. Sonra Allah, sonra Allah o.
Dolarlarına gözü koydu. Bak hala Naz teyze dolarları cebinde gördü ya.
Cebine baktım dolar da var.
Anne, sütün şey salla anne. Salla
Nereye gidiyor?
Vermiyor bir de.
şöyle salla.
Niye sallıyor beni?
Salla bir ha para.
Sen ondan aşağılısın, sen ondan. Aynı onun gibisin, Allah canına.
Niye ne oldu da?
O çantada ne var da saklıyorsun? Çantanı neyi çalar?
Ver çantamı ver bana çantamı.
Git hele, git hele.
Çantam bana.
Gidelim, seni kurban edeyim.
Anam, anam çantam.
Gidiyorum ben.
Otur, hadi oturalım otur.
Yok gidiyorum, vallahi gidiyorum.
Ama annem niye mi yapıyorsun?
Sen elinde beni burada siktiriyorsun.
<laughs> Bunu kim var seni yapacak öyle?
Vallahi siktiriyorum, billahi siktiriyorum. Ya kapıdan getirir, paranı yüzde, siktiriyorum bile.
Kimse yok.
Ben gidiyorum, al aç. Kalk gidiyorum ya.
Dur tamam dur.
Kalk yolum.
Dur hala bir. Dur Mehtap ablayı arıyorum. Yoldalarsa.
Onun kalmazsa da beni oynatacak.
Mehtap arada söyle.
Arıyorum arıyorum.
Canını atsın ne diyor.
Yoldadır belki.
Evet söyle. Mehtap çabuk gel da.
Ben de sonra döne
Annen çok sinirli.
Mesaj yazıyorum. Aradım cevap vermedi de.
He.
döne döne anasını sikeceğim sikemediniz.
Sen söyle.
Pis kız, elinde cebinde yok artık, sikin vermeye dışlık. Bu ne lan? Beni esnaf
Topal diye elin kadına yardım edecektik bir de.
ittiniz. Elin kadını daha öyle, onu öğrettiler. O da sik delisi.
Da. Soyguncu biliyor.
Yoksa o da değil.
Ya.
Bunlar öğretti de, senin kadar bağlım dedi. Ben biliyorum.
Ne bileyim biz para çıkaramayacak, versin alacak.
Ama topallıyordu.
Bak, sen vereyim.
E bende de var. Verdim ben, nasıl verdim?
Ama nerede verdim?
5 lira para verdim daha yeni.
Evet, iyi ben vermiyorum.
Evet. Ben verdim hanım, verdim.
Ben verdim uğurlar olsun.
Sen de ver, ne var? Hayrın değil mi?
Ya kusura bakma.
Ama görüyor musun?
Ama da çıkma çalıştım. Paraya geliyor, yürüyor yürüyor de. Pişirmeye.
Daha ne de hiç kalkamıyor. Altına işedi şarıl şarıl bir de.
Altın işiyor.
He.
Annem valla donu bile kaçırmaz maşallah.
Sen ne oluyorsun kız?
Mehtap şey yazıyor mesaj.
Yaz.
Mesaj yazıyorum ki çabuk gelin diye.
Ama bu mahalleye gelmem ben kız. Burası tüm zır deli. Şu uyuktan kalktı, biliyorum ben uyuyordu. Para toplamaya çıktı, esnaf binecek. Azıcık hayır verseniz ne olur.
He.
Allah canına sonra Allah adama, Allah seni hayır der.
Ama 20 dolar verdik. Ama 20 dolar verdin ya.
Veriyor.
Sen verdin o kadına 20 dolar.
Ne zaman?
Daha yeni. Topal diye verdin ya.
Ver o paramı, ver. Ver, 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 kurban ederim, ver şu paramı.
Geç geç paran geç.
Sen al, sen al, sen verdin, kalk.
Annem parası ver.
Kalk.
Ver annem parası. Ey ebe.
Ver, ver, ver.
Getir. Ama teşekkür ederim diye vermiyor annem ne yapayım?
Bana bak, benim cinlendirme. Ver paramı. Ver.
Annenin parasını ver diyorum sana.
Sen verdin, bana Allah perişan olun ha. Beni buraya çıkmaya geldin. Allah versen keyfine verir.
Yok anam yok tövbe.
Yok. Keyfine versin Allah vermez.
Sinirlenme anam yok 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 sinirlenme. Ver anam parasını ver.
Seninle bir yere gitmem, gitmem.
Bak bu ne lan?
Seninle bir yere gitmem bunu.
Bak sana ne diyor bak teşekkür ederim diyelim bak.
Teşekkür anlam bokuyu teşekkürüm. Utanmaz avrat. Utansan elin parasını alma. Bak cihanını al. Git git. Gideyim de harem olsun da Allah kurban oldum Allah ölüsünün suyunu yuttu.
<laughs> İyi benim param var ver ben oradan vereyim ver.
Tabii. Ne demek?
Orada benim param var oradan ver.
Kurban ederim. Birinde de para yok.
Ver oradan vereyim ver.
Veremem ben.
Ben vereyim yazık kadına ver.
Git hadi. Param versin.
10 lira vereyim sana ver.
Burada param oran yok senin. Hadi.
Orada benim 40 liram var. Oradan ona 10 lira sana vereceğim.
O 40 lirayı çerpeceğim sana.
Nerede tepeceğim?
Şurada çerpeceğim topla kalksa. 40 lira varmış. Neredeyse 40 lira. Allah sözü.
Yok.
<laughs> Hadi. Kendini biliyor, gözüm dille vuruyor. Benim param oraya yok.
Daha o 20 dolara isten bari geri.
Yok ya anne parasını kurtardık kurtardık aldım diye. Hep sayma bir
Yok. Ve aldı al onu.
Aldığın ya, hani aldığın ya.
1500 dolar var cebimde.
Yok.
Gülme bana sizin ha. Vallahi billahi.
Nasıl onu da iste. Paranı iste.
Versin ver, duymuyor musun? Bakın. Geç paranı. Geç paranı. Vurmazsam Allah canını.
Dur terbiyeli polis çağırır. Polis çağırır bırak. Cezaevine atarlar.
Polise girin ben artık polis.
Ama seni nezarete götürür.
Benim paramı sen niye saklıyorsun? Alma, alma sen niye yalan söylüyorsun?
İyi işte. Ben sadece adam evladı gibi girdim de.
Allah
Ver benim paramı da.
böyle kapına varırsan böyle babamın
Ulan tövbe kız.
Tövbe, baban da bastın, anan da bastın.
Ama anam niye gel?
Git gidiyorum, hadi git ben giderim.
Gel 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 şuraya oraya gel gel.
Geç yani gelemiyorum.
Ne diye estağfurullah.
Ben istemiyorum, bir şey istemiyorum.
Tamam paranı aldım kurtardım.
Git yok.
Kurtardım ya git şaka yapıyorum.
Ver ben.
Şaka yapıyorum vallahi kurtardım paranı.
Ben onu almak istiyorum, git.
Aa cebime atayım ver sayayım ver sayayım. Param ya kurtarmam buradan.
Hadi bir kış daha al.
Kurtarmam buradan gider miyim gel ya.
Bir kış daha al.
Parayı sayın bari, parayı sayın.
Ben kaç giderim ver.
Ben mesaj yazıyorum, Mehtap geliyor şimdi.
Saydırmam, iki de daha saklar.
Ver anam saklama vallahi.
Bu daha fena.
Saklayıp şu kadına mı veriyor?
Anam vallahi saklama ver.
Gece beni oyun çarpıyor.
Ver anam ben bir sayayım.
Al sana vereyim, al ben gidiyorum.
Burada bir şey yok ki sayayım bak ne kadar uyanık burada bir şey yok ki.
İçine tutuyor. O paranın içine köpek götürüyor.
Hayır burada para yok ki hani.
Daha ne diyeyim diyor.
Cebinde cüzdanın cebinde param.
Ha onu vereyim öyle mi?
Param tamam diyeyim. Sayayım elime de rahat gideyim gel.
Bunu demek bunu vereceğim.
Vallahi rahat gideyim sayayım mı?
Onu da elime vurmadım cebime.
Vallahi sayayım rahat gideyim.
Cebimden hiç sayılmadı. Yok.
Vallahi sayayım dere rahat gideyim. Oraya bunlar aldı beni zaten.
Yok yok yok.
Ben sayayım ben sayayım.
Sen iyi misin be?
Vallahi. Gel aha bak gel sayayım bak sen. Aha.
Sen iyi misin be?
Bak anam bak ben de sayayım paranı.
Abo.
Senin parasına başın.
Dur şu ayrı. Şunu ayrı koyayım şuraya.
Niye ayrı oluyor?
Dur onu içine koymadım ya. Ha bak. <clears throat>